Aşamalı konut sahibi olma sistemi fuzul topraktan.
Merhaba sevgili izleyenlerimiz, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hatice Kübra Tongar'la Bi'de Burdan Bak programında yine çok kıymetli bir ismi ağırlıyoruz. Bugün neyi konuşacağız? Hem dijital mecralarda içerik üretiminin bir adabı, edebi, etiği var mıdır? Bu süreçler nasıldır? Bunu konuşacağız. Bir de galiba o samimiyetle olduğu gibi kalmak kısmından biraz bahsetmek istiyoruz. İnsan nasıl özgünlüğünü korur, nasıl kendini koruyarak yaptığı işlerde de bunu ortaya koyar. Bunun bence çok güzel bir örneğini ağırlıyoruz bugün. Gazeteci ve dijital içerik üreticisi Adem Metan bizlerle birlikte. Hoş geldiniz.
Evet, merhaba. Ne kadar güzel bir giriş yaptınız ya.
Öyledir programlarda raconu odur yani.
<laughs> Ama şimdi şöyle, aslında bu iki ana başlıkta bir giriş gerçekleştirdiniz. Bunu size sormak lazım bence yani.
Hiç programı çevirmeyin, o şu an değil. Burada soruları ben soruyorum diye başlıyor.
<laughs> Peki.
Ya biz aslında Adem Bey'le hem onun YouTube içeriği için hem bizim içerikler için randevulaşmaya kaç aydır çalışıyoruz?
Evet ya, çok uzun bir zaman. Hatta randevulaşıyoruz, karşılıklı iptaller oluyor vesaire.
Bir şey oluyor, aynen bir şeyler oluyor. Siz yakın zamanda işte Antarktika'daydınız, bir arıyorum Londra'dayım falan diyorsunuz.
Evet.
Şimdi bu izlemek bile, dıştan bakan için izlemek bile yorucu olan bir süreci bizatihi yaşıyor olmak bir adanmışlık gerektirir diye düşünüyorum. Neye adandınız bu kadar?
Ya şöyle, ben bir kere yaptığım işi çok seviyorum. Severek yapıyorum. İnandığım şeyleri aktarmaya çalışıyorum. Sonuç olarak bizleri takip eden insanlar var ve biz onların günlük hayatı içerisinde ara ara böyle gıdım gıdım onlara içerikler veriyoruz. Kendimizi hatırlatıyoruz. Süreç içerisinde bu yaptığımız işler de arka tarafta büyük bir dağ oluşturuyor. Yani biz onların aklına geldiğimizde bugüne kadar yaptıklarımız onların aklında, bilinçaltlarında bizi bir şekilde yaşatıyor. Dolayısıyla oradaki beyaz taşları diyeyim, güzel etkinliklerle doldurmaya çalışıyoruz. Doğru etkinliklerle doldurmaya çalışıyoruz. Mahcup olmayacağımız işler yapmaya çalışıyoruz. Bunları da severek yaptığınız zaman daha da böyle bir tatlı koşturma oluyor. Ben mesela işte bahsettiğiniz gibi Antarktika'ya gittim. Yani 60 saatin üzerinde bir yolculuk ve bu yolculukta işte rotarlar var, uçak piste inemiyor, geri dönüyor. Gemiye gidemiyorsunuz, işte dalgalı bir deniz söz konusu, Zodyak sizi bir saat geri getiriyor vesaire. Ama buna bir zoraki ya da halledilmesi gereken iş gibi baktığınızda o da sizi bu sefer sıkmaya başlıyor ama ondan bir şey çıkarmaya, bir hani sabır nüvesi çıkarmaya anladığınızda, bunu çözdüğünüzde daha keyifli oluyor. Bunu da o samimiyetle aktarmaya çalışıyoruz. Yaptığım işten mutluyum. Şöyle geriye doğru baktığımda ben 16 yıldır medya sektöründeyim. 5 yıldır da YouTube'a içerik üretiyorum. Aslında YouTube'a içerik üretiyorumun ötesinde dijital platformlara içerik üretiyoruz hep beraber.
Evet.
Yani YouTube gibi gözükse de işte Instagram, X, TikTok, LinkedIn gibi daha diğer mecralarda da varlığımızı sürdürmeye çalışıyoruz.
Evet.
Çünkü her birinde ayrı profilde insanlar var.
Evet.
Yani kimini beyaz yakalar daha çok kullanıyor, kimini daha Anadoluvari kullananlar var, kimini daha genç arkadaşlarımız kullanıyor falan.
Dolayısıyla böyle 5 yıldır bakıyorum, mahcup olacağımız işler olmuş mudur? Kasıtlı olarak olmamıştır. Katkı sağladığımız işler olmuş mudur? Baktığımda olmuştur. Dolayısıyla bu yolda ilerlemeye devam ediyoruz yani.
Aslında dijital mecralar dediğimizde muhafazakar camianın, mütedeyyin camianın çok uzunca bir süre maleyaniyet olarak baktığı böyle bir alandan da bahsediyoruz. Siz de mesela 16 yıldır işte piyasanın içerisindeyim, 5 yıldır üretiyorum dijital mecralar adına dediniz. Bir noktada geç kalınmış bir şey var mı? Yani bu mahalle adına yani geç kalındı burada içerik üretmeye gibi bir his oluyor mu zaman zaman?
Ya ben açıkçası hepimiz adına biraz daha erken bu platformlarda var olmanın önemli olduğunu düşünüyorum. Keşke daha erken dönemlerde olabilseydik ama sonuç olarak eğer adım atılmaya başlanmışsa o yol yürünecektir. Dolayısıyla bugün gerçekten hani bu anlamda çok önemli isimler burada içerik üretiyorlar ki bunların en önemli örneklerinden biri de sizsiniz. Hani tek tek isim saymaya da gerek yok çünkü unuturuz, sonra kırılanlar olabilir. Dünya bir dönüşümden geçiyor. Evet. Ve bu dönüşüm merkezine insanı alarak gerçekleşiyor. Siz aslında o dönüşümün ne kadar farklı bir yere sizi evirdiğini yıllar sonra anlıyorsunuz. Bugün bizim Instagram'da işte ben geçen baktım işte 30 milyon üzerinde bir ayda insana ulaşmışım. Bunu herhalde bana 5 yıl önce söyleseydiniz bu benim hiç açımdan bir hayal olabilirdi.
Ciddi bir sorumluluk ama bir yandan değil mi?
Tabii.
30 milyon mesela görüntüleme alıyor sayfa. Bu çok, çok ciddi bir sorumluluk mesela.
Bir de yaptığınız her şey gündem olabiliyor. Bu yolda yürürken sizi sevenler kadar sevmeyenler de olabiliyor. Art niyetli insanlar olabiliyor. Buradan sizi linç ettirebilecek ya da eleştiriye açık bir alan bıraktığınızda onu hemen başka bir platformdan ön plana çıkarabilecek alanlar oluyor. Ya ben dikkat etmeye çalışıyorum. Toplum hassasiyetlerine önem veriyorum. Bir şey paylaşırken benimle aynı şeyi düşünmeyen insan bunu gördüğünde ne düşünür diye, acaba onu bilmeden de olsa kırar mıyım diye düşünüyorum. Yani camiamızda da farklı alanlarda da güzel içerikler üreten isimler var. Keşke daha erken girseydik ama sonuç olarak girmiş olduk ve burada yürüyoruz.
Bundan sonra sağlam olsun, önümüze bakalım aslında.
Bundan sonra sağlam olsun, evet yani.
Sizin şimdi medya içerisinde yer almanız, radyo programcılığından başlayan bir seyri var. Ben de bir radyo programcısı eşi olarak. Radyonun böyle çok şey kısmı güzeldir. Yani o sır kısmı, bir gizi vardır. İşte sadece sesi üzerinden hayal dünyana hitap eden pek çok şeyi vardır.
Ama artık orada da sır kalmadı tabii, biliyorsunuz.
Orada da kalmadı, aynen öyle. Çünkü orada da bir yandan canlı şeyler açılıyor, Instagram'lar falan. Şimdi sosyal medya dediğimizde, dijital medya dediğimizde tamamen görünür bir şey. Ya bu geçiş sizin için nasıl oldu?
Ya şöyle, ben aslında dijitali takip etmeye 2014'te falan başladım. Yani bu radyolar artık dedim ki yani etki gücünü yavaş yavaş kaybetmeye başladı. Elbette ki hiçbir mecra bitmez. Bu mecralar da kendi mobil uygulamalarını yapıyorlar. YouTube'dan yayınlar açılıyor vesaire vesaire. Aktarıldığı müddetçe o dönüşüm devam eder, iletişim devam eder. Ama insanlar artık yeni şeyler görmek istiyor, yeni şeyler denemek istiyor ve orada kendilerine birer kahraman oluşturuyorlar. Şimdi bizim mesela mahallenin büyük abileri bazen çok kızıyor. Ya bu işte bu adamlar bu kadar etkili mi falan diyorlar. Ben onlara cevap vermek istiyorum. Kitleleri harekete geçirecek kadar etkililer. O yüzden burada gerçekten doğru, toplumu manipüle etmeyen, dezenformasyona imza atmayan doğru isimlerin olması lazım. Bu benim anlamında demiyorum. Ben de mutlaka birilerine göre yanlışımdır. Ayrı bir konu ama kitlesel olaylarda özellikle dijitalin gücü çok daha etkin ve çok daha fazla.
Ve bunu hep yaşıyoruz, öyle değil mi? Yani hani toplum anlamında bir şey olduğunda oradaki gerçek hani konvansiyonel medyanın harekete geçirmesinden çok daha hızlı bir sosyal medya hareketi oluyor.
Ya bakın ben size şunu söyleyeyim. Ben Adıyaman'a ilk giden isimlerden biriyim. Bir grup gazeteci arkadaşımızla ilk uçakla biz depremde Adıyaman'a gittik. Ve dijitalci tek olarak ben vardım. Ben orada şunu yapabilirdim. Ya arkadaşlar görüyor musunuz? Hiç kimse yok. İnsanlar enkaz altında. Bir kaosun üzerine bir kaos daha ekleyebilirsiniz. Ama orada önemli olan şey şu. İnsanların büyük bir bölümünün yetkililer dahil Adıyaman'la ilgili bir fikri yok. Bir bilgisi yok. Büyük bir afet var. Afetin büyüklüğünü ve Adıyaman'ın da bu içinde bulunduğu durumu insanlara aktarmak doğru olan. Yani orada mesele takipçi kasmak, işte etkileşim hırsına bürünseniz orada çok başka şeyler yapabilirsiniz. Ama işte bu ülkeye aidiyet başka bir şey. İnsanlar farklı düşünebilir, farklı yerden bakabilir, farklı renkleri sevebilirler, farklı siyasi partilere oy verebilirler. Bunlar başka bir şey.
Evet.
Ama önemli ve kritik anlarda ülkeye karşı aidiyetinizi biliyor olmanız bence çok önemli bir şey. O toplum adına da bir sorumluluğu sizin üstlendiğinizi gösterir. Dolayısıyla şimdi bazı hala o konvansiyonel kafadan çıkmamış isimler şunu diyebilirler. Ya bu dijitalciler bu kadar önemli, bunlara niye bu kadar önem veriliyor vesaire vesaire. Eğer bundan 3 yıl sonra Sayın Erdoğan'ın uçağına binen isimler bile sosyal medyalarını, dijitallerini iyi organize edemezlerse o uçakta olamayacaklarını düşünüyorum ben. Çünkü artık iş oraya doğru gidiyor.
Hmm.
Yani siz hangi köşe yazısını yazdınız diye bakmıyorlar. Siz hangi tweet'i attınız? Yani bir olay olduğunda siz bununla ilgili nasıl bir duruş sergilediniz? İşte ben bununla ilgili şu köşeyi yazdım. Abi sen hangi tweet attın? Ve o tweet'in ne renk verdi? Ne oldu? Dolayısıyla bu çok hızlı bir noktaya doğru gidiyor. Bakın ben size çok ilginç bir örnek vereyim. Türkiye'nin en önemli gazetelerinden bir tanesi bir radyo istasyonuna dava açıyor. Diyor ki sen bizim gazetemizi okuyorsun ve bizim tirajımızı düşürüyorsun.
Radyoda diyor ki ama bu gazete halka açık, biz bunu parasını verip alıyoruz ve okuyoruz. Sonra bazı sosyal medya hesaplarına dava açıyor o gazete. Diyor ki sen bizim gazetede ürettiğimiz içeriği tweet atıyorsun diyor. Aradan 5 yıl geçtikten sonra o gazete şöyle bir tweet atıyor. Türkiye'nin en çok takip edilen gazetelerinden biri. Hürriyet gazetesi bu. Dolayısıyla artık o bile o mecranın varlığını kabul ediyor ve biz buradayız diyor. Bu 2010-2011'den bahsediyorum bu süreçte. Ve velhasıl artık rakamlar sadece bir sayı değil. Bunların her birinin arkasında birer hayat var, birer bakış açısı var, birer insan var ve onlar yaşıyorlar.
Evet.
Dolayısıyla dijital çok başka ve hiçbirimizin de hesaplayamayacağı kadar hızlı ilerliyor ki pandemi bunu çok hızlandırdı biliyorsunuz.
Evet.
İşte bugün deepfake, yani sizin ile ilgili bir karakter oluşturuyorlar ve insanlar siz misiniz değil misiniz onu bile ayırt edemiyorlar bugünkü teknolojiyle bu. İşte yine aynı şekilde ChatGPT, işte OpenAI.
Korkmalı mıyız bundan ya? Ben bu konuyu konuşunca böyle anne yüreğim bir taraftan çok kaygılanıyor yani nasıl bir geleceğe doğru gidiyoruz diye.
<laughs>
Ama hakikaten şu an sizinle ilgili bir videoyu, sizin hiç konuşmadığınız bir şeyi hani yapmak istese birileri yapabilecek bir teknoloji ve bu gelişiyor bir yandan.
En azından akıllara soru işareti düşürebiliyor.
Aynen öyle, aynen öyle.
<laughs> Vallahi.
Yani ne yapacağız burada? Yani tamam dijitalde olalım, içerik üretelim, var olan içeriklerde işte iyiyi destekleyelim mesela buralar tamam hani çok şık cümleler ama bir yandan bunun tehlikeli bir tarafı da var. Burayla ilgili ne yapacağız?
Vallahi bununla ilgili ben kesinlikle bir dijital okuryazarlığın var olması gerektiğini düşünüyorum. İnsanlar ilk gördüklerine nasıl inanmalılar veya nasıl bakmalılar? İnsanlar bunu hangi kanallardan teyit etmeliler? Ve kim hangi tepkiyi vermiş diye mutlaka check etmeliler. Ondan sonra bence bir bakış açısı ortaya koymalılar. Ama bunu şu anda Türkiye'de yapacak insan sayısı çok az maalesef.
Kesinlikle değil.
Yani ki şöyle bakalım, Instagram'da başka bir akış var, başka bir dünya var diyelim. X'te başka bir dünya ve başka bir tartışma platformu var. Yani aynı içeriği Instagram'a atıyorsunuz, bambaşka aksiyonlar geliyor, reaksiyonlar geliyor. X'te paylaşıyorsunuz, bambaşka bir durumla karşılaşıyorsunuz.
Dil başka, giren insan başka, farklı.
İnsanların psikolojisi bile her iki platformda çok başka yani.
Kesinlikle. Şimdi biz YouTube'a ilk iş yapmaya başladığımızda kendi adıma İsmail Bey'le birlikte şöyle bir niyet ortaya koymuştuk. Demiştik ki YouTuber denince akla çok da iyi bir şey gelmiyor.
Evet.
Hani o dönemler bizim ilk içerik oluşturmaya başladığımız dönemlerde. Burada YouTube'a içerik yapan en azından işte aile adına, psikoloji adına böyle temiz bir içerik olsun niyetiyle başladığımız bir şeydi. Şimdi sizin adınıza bu soruyu sormuş olsam bütün haber siteleri içerisinde ve bu bağlamda bir şeyler üreten, gazetecilik yapan dijitalde insanlar içerisinde siz nasıl bir renk ortaya koymak için oradasınız?
Evet.
Valla benim tek bir amacım var. Benim yetiştiğim aile kodları belli. Ve ben ülkemi gerçekten çok seviyorum. Durduğum yer de belli. Ama bunu ben birileri gibi her gün ben buradayım, ben buradayım diye bağırmayı sevmiyorum. Her insanın kendince bir duruşu vardır ve bence hayat bir duruştan ibarettir. Etkisi olmayan bir medyanın ne savunduğu tarafa bir faydası var, ne de eleştirdiği ya da zarar vermek istediği tarafa bir zararı var. Hatta şöyle oluyor. Savunmak istediğin tarafa zarar veriyorsun. Eleştirmek istediğin tarafa da fayda sağlıyorsun. Yanlış duruşunla. Ben dijital platformları takip ediyorum. Bu meslekte dirsek çürütmüş, mürekkep dökmüş isimleri takip ediyorum. Ya bugün bakıldığında gerçekten bulunduğu tarafa ve ülkesine katkı sağlayan insanlar hep dürüst insanlar olmuş. O yüzden hep şuna önem veriyorum Hatice Hanım. Bir şey yazdığında bu yalan değildir desin insanlar. Bu doğru bilgidir. Ya Adem Bey yazıyorsa mutlaka bir bildiği vardır. Yani etkileşim almak için şu tweet'i de atalım. Tweetimiz 5 milyon işte okunsun veya takip edilsin. Hiç bu noktada olmadım. İkinci konu, insanların kendini anlatmaya ihtiyacı var. Yani biz herhangi bir yere konuk olduğumuzda hep bizimle ilgili bir soru işareti oluyor veya bizi izleyenlerin bize soru işaretleri oluyor. Ya bir kişi de çıksın desin ki kardeşim şu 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 programda her görüşten insan konuk oldu. Herkese bagajsız, ambargosuz, soru işaretsiz, arka plansız sorular soruldu ve cevapları alındı.
Size bagajıyla gelen olmuyor mu peki? O da olur. Çünkü yani sizin de bir duruşunuz olduğu için netice.
Valla ben şunu söyleyeyim. Bize bu şekilde gelen çok isim olmuştur. Ama sonrasında çok güzel diyaloglar kurduğum isimler de olmuştur. Mesela ben bugün CHP Genel Başkanı olan Sayın Özgür Özel'le 2023 sürecinde röportaj yapmıştım. Yine aynı şekilde Cumhuriyet Halk Partisi'nden ya da Altılı Masa'nın kurulduğu dönemde oradaki birçok genel başkanla röportajlar yapmıştım. Ben röportajı montajlattırırken ve yayınlarken hep şunu düşünüyorum. Biz buradan kişiyi linç ettirebiliriz ama bu bizi 3 gün manşete taşır. Arka tarafta bilinçaltında iyi bir iz bırakmayız. Biz tarihin bu dönemine ışık tutacak gerçek bilgileri ortaya koyalım. O yüzden biz hep şunu söylüyoruz arkadaşlar. Bizim röportajlarımız her perşembe 18'de YouTube kanalımızda ve kendi platformlarımızda. Bizi şuraya haber yapın demiyoruz, alın şunu paylaşın demiyoruz. Biz ürüne bir raf koyuyoruz, rafa bir ürün koyuyoruz. Bu raftan istediğiniz ürünü alabilirsiniz diyoruz. Bakın bugün hem iktidarı son derece açık şekilde destekleyen birçok isim bizim YouTube kanalımıza konuk olmuş. Hem de muhalefeti açıktan fanatikçe destekleyen birçok isim konuk olmuş.
Ve bunların hiçbirisi de şunu dememiş. Hem iktidarı destekleyenler hem muhalefeti destekleyenler. Ya kardeşim sana da konuk geldik. Bizi de güler yüzünle etkiledin, kandırdın. Röportajda da bize sen şunu söylettirdin. İşte bizi linç ettirdin. Hiçbirisi diyemez. Her birinin teşekkür mesajlarıyla dolu bu.
Okur memnun mu? Çünkü bizim ülkemizde ben yeni nesille birlikte değişeceğini umut ediyorum ve inanıyorum ama o kutuplaşma ya da tarafgirlik diyelim. Yani bir tarafın taraftarıysan öbür tarafla ilgili kesinlikle menfi bir duruşun olmalı inanışı her kesim ve taraf için ne yazık ki var.
Evet.
Okurun da böyle bir beklentisi ya da böyle tepkileri, linçleri size karşı falan oluyor mu zaman zaman?
Şimdi çok değerli bir büyüğüm bana çok kıymetli bir ifade kullanmıştı. Ademciğim, hayat bir duruştur. Gittiğin yerin rengini alma. Gittiğin yere de kendi rengini vermeye çalışma. Duruşun olsun. Şimdi siz de içerik üretiyorsunuz. Biz bu yolda ilerlerken bir kitle oluşturuyoruz. Ama aslında bu kitleyi kendimiz oluşturuyoruz. Kendi tercihlerimizle oluşturuyoruz. Siz de çok kısa ve basit içeriklerle etkileşimler alabilirsiniz. Bu sizi çok popüler, çok daha popüler yapabilir. Ama bu ne kadar uzun süre sürdürülebilir olur, o ayrı bir konu. Şimdi biz de, ben şunu görüyorum. Bir üniversiteye gittiğimde, bir yurt dışında bir etkinliğe katıldığımda veya Türkiye'de herhangi bir yerde dolaşırken belki beni 100 kişi tanımıyor. Ama tanıyan 10 kişi bana saygıyla bakıyor. Şimdi bakın, ben size çok ilginç bir şey anlatacağım.
Burası önemli.
Bu benim için çok önemlidir yani. Ben İdlib'deki çocuklar için bir mont kampanyası başlatmıştım. Hatta o da şöyle olmuştu. Çok kısa anlatayım, bunu önemsiyorum. Ben Amerika'ya gitmiştim. O esnada sosyal medyada bir video görmüştüm. Ya işte babam öldükten sonra kimse bana mont almadı diyen bir çocuk vardı İdlib'de, Atme kampında. Ya ben de o tweet'e alıntı yaptım ve dedim ki ya keşke bu arkadaşımızı bulsak. Sonra tabii gece ve gündüz ayrımı olduğu için ben orada uyuyorum ve telefonu kapatıyorum uyku bölünmesin vesaire. İşte benim telefonu yani yüzün üzerinde çağrı gelmiş. O dönem İçişleri Bakanı Süleyman Soylu da mesaj atmıştı ya Adem Bey, yani biz bu arkadaş bulunmuş. Ya gitmek isterseniz sizi göndeririz. Biraz duygusal bir şey oldu falan diye. Sonra ben de şöyle düşündüm. Ya bu çocuk bir kampta ve zor şartlarda yaşıyor. Muhtemelen ailesinden de kayıplar verdi. Psikolojik olarak da iyi değil. Biz o kampa insanlara giderken çocuklara bir şeyler götürelim diye böyle bir tweet attım yani. Hatta o dönem yani bu tarz kampanyaların içinde çok olmayan mesela Deniz Satar da katılmıştı. İşte Mustafa Alkan katılmıştı. Hakkı Alkan katılmıştı. Birçok arkadaşımız da katılmıştı. Türkiye'nin çok sayılı iş insanlarından birisi bana bir mektup yazmış.
Demiş ki Ademciğim ben normalde bu konulara çok karşı biriydim ama bu videoyu izleyince çok duygulandım. Eşimle beraber akşam bir alışveriş merkezine gittik. Biz şirket olarak da bir şey göndereceğiz ama bunu kendimiz alıp göndermek istedik. Şimdi bu ne kadar kıymetli bir şey. Ve sizin bir içeriğinizin bu insana ulaşıyor olması, onu samimiyetle okuyor olması ve inanıyor olması bence çok değerli. İşte bizim yaptığımız her içerikte ortaya koyduğumuz bir duruş var ve insanların bundan aldığı bir samimiyet var. Ben hayata bir fanatizmin çok doğru bir şey olduğunu düşünmüyorum. Ya bugün ya ben Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan çok savunamam yani. Böyle bir yeteneğim yok. Cumhurbaşkanı Erdoğan zaten kendini savunacak yetenekte, kabiliyette, liderliği ortaya koyan birisi ki bundan 10 yıl önce Birleşmiş Milletler'de kullandığı ifadeler bugün Birleşmiş Milletler'in anladığı bir noktaya geldi. Yani 10 yıl önceden takip ediyor. Dolayısıyla illa her şeyi söylerken ya ben buradayım, ben buradayım, beni de görün. Ben bunun doğru bir şey olduğunu düşünmüyorum. Toplum da bunu istemiyor zaten. Toplumda her geçen gün gri alan çoğalıyor. Makul insanların sayısı çoğalıyor. Buna katılanlar olabilir, katılmayanlar olabilir ama insanlar artık bir diyalog ortamının oluşmasını istiyorlar. Maalesef
Yorulduk çünkü galiba ya. Yani dünyanın gidişatı, savaşlar, çekişmeler, gerçekten insanlar yoruldu ve ben de halk bazında bu dediğiniz şeye katılıyorum. Herkes o gri alanı istiyor yani.
ben Hatice Hanım, ben mesela bakın şunu çok arzu ediyorum. Mesela Hatice Kübra Tongar Zorlu PSM'de niye bir etkinlik yapmıyor? Niye TED'in bir konuşmasına davet edilmiyor? Şimdi biz davet edilmiyorsak biz o zaman yeni pazarlar açmamız lazım. Bizim peygamberimiz pazar varken alın da bu pazarı dağıtın dememiş ki. Onun karşısına alternatif bir pazar kurmuş. Dolayısıyla rekabeti sen kendin ortaya çıkaracaksın. Rekabeti kendin ortaya koyacaksın ve iddianı kendin ortaya koyacaksın. Yani pazar dağıtmakla pazara elde edemezsin. Pazara iyi ürünler koyarak bunu yapabilirsin. Ve bunu gerçekten şu anda dijitalde bu camiada yapan çok iyi isimler var. Gerçekten çok iyi isimler var. Onlardan biri de sizsiniz. O yüzden bunun da ben ilerleyen yıllarda daha bir önem kazanacağını düşünüyorum yani.
İnşallah. Son dakikaların içerisinde son soru olarak şunu sormuş olayım. Öyle nihayete erdirelim. Gençler özellikle işte dijitalde bir şeyler yapmaya çalışan çok insan var. Aslında bir yaşı da kalmadı belki. Yani telefonlar cebimizde olduğu andan itibaren herkesin kendi medyası oldu.
Evet.
Bununla ilgili o medyanın da bir noktada işte o etkileşim kasmak, takipçi kasmak falan olarak tabir edilen, insanı sahiciliğinden çıkaran ve bir şeylere temayül ettiren bir tarafı da var. Siz bunu hani dediniz ya, benim için önemli değil. Ben 10 yıl sonra, 20 yıl sonra geriye ne kalacağını düşünüyorum. Bu önemli bir niyet. Burada bir şeyler üretmek isteyen insanlara ne söyleyerek nihayet, neyi bırakmasınlar yani elden?
Ya ben bir kere burada şunu söyleyeyim. Bu konuyu sadece buradan ele alırsak çok doğru bir yere uzanamayız. Ve somut bir çıktısı olmaz bizim elimizde. Bir kere kesinlikle Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın YouTube kanalının çok aktif olması lazım. Bakın Hatice Hanım, siz Türkiye'yi dolaşıyorsunuz. Biz gerçekleri konuşmaz isek o gerçekler kaybolmuyor. Biz onları ele almadığımız zaman da onlar problemler yok olmuyor. Türkiye'de biz zannediyoruz ki herkes bizimle aynı yerden bakıyor, herkes bizimle aynı eğitim seviyesinde, herkes bizimle aynı ölçüde işte ebeveynlik yapıyor. Öyle değil. Bakın Türkiye'nin birçok noktasına gidiyorum. 81 ilin tamamını dolaşmışım ve bunların içerisinde ilçeler var. Bir bebek nasıl yetiştirilir? Bunun eğitim safhasında neler yapılmalı? Anne babalar eğitim bebeklerle ilgili nasıl diyaloglar kurmalılar? İşte sizin bağırmayan anneler birçok evde ben bu kitapları görüyorum. Niye? Çünkü anneler diyor ki ya biz evet evlat yetiştiriyoruz ama bir eksiğimiz varsa buradan bunu nasıl tamamlayabiliriz? Dolayısıyla Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı ve Milli Eğitim Bakanlığı'nın YouTube kanalları bana göre çok gerideler. Bir kere söyleyeyim. Yani oradaki arkadaşlar da bana kızmasın ama şöyle oluyor. Bakan Hanım bir programa katılıyor veya Bakan Bey bir programa katılıyor. Onları kesiyorsun. YouTube kanalına koyuyor. Ya böyle bir YouTube içerik üretimi olmaz. Dolayısıyla sen Hatice Kübra Tongar'la da anlaşacaksın. X başka bir isimle de anlaşacaksın ve burada bu televizyon kanalı gibi içerikler üretilecek. Buradan içerikler kesilecekler. İlgili dijital platformlarda paylaşılacaklar. Ve bunların bir müddet sonra fanları oluşmaya başlayacak. Ya bir şeyi merak ettiğinde X başka bir yerden bulmak zorunda kalmayacak. Devletin resmi yerinden bulmak durumunda olacak ve ona güvenecek yani. Ülkede insanların en çok güvendiği okullar devlet okulları değil mi? O zaman içerik alanında da en çok güvendiği yerler devletin bakanlıklarının YouTube kanalları olmalı. Doğru bilgi orada çünkü. Dolayısıyla bir kere bunun olması lazım. Ben buradan ilgililere bir kere daha, yani 10. falan oldu bu ama bir kere daha sesleneyim. Bir şey yapılmayacağını da biliyorum. Ama yine seslenelim biz.
Umarım yapılır.
Bu tarih açısından, kültürel kodlarımızı kaybetmemek açısından kıymetli görüyorum. Çünkü bir derdim var. Ben de 2 tane evlat yetiştiriyorum. Maalesef kültürel bir çöküşe doğru gidiyoruz. Ve bunu şu anda benim görebildiğim kadarıyla ilgili olan hiç kimse bununla ilgili bir müdahale yapmıyor. Yani kısa süreli popüler işler evet sizi konuşturabilir, sizleri insanların gündemine sokabilir ama bu topluma devletin ilgili yerlerindeki insanlar hizmet etmekle mükelleftir. Ve herkes bence orada görevini yapmalıdır diye düşünüyorum. Şimdi sosyal medyada çok konuşulan bir konu var. İşte oyunların içerisinde kumarla ilgili şey. Çok büyük bir tehlike. Yani çok büyük bir tehlike. Bununla ilgili mutlaka bir birim kurulması lazım. Yani çocuklara gelene kadar devletin üzerine düşen sorumluluklar var. Bunlardan bahsediyorum yani.
Oradan başlamak lazım mesela.
Dolayısıyla ya gencecik çocuklar burada esir oluyorlar Hatice Hanım. Yani ben bazı işte videolar falan izliyorum. Ve beni açıkçası ürpertiyor. Ben çocuklarımın da telefondaki oyunlarını sürekli kontrol ediyorum. Bunu annesine de aynı şekilde.
kontrol ettiğini biliyorum. O sebeple ya bu topyekün bir mücadele, 360 derecelik bir mücadele. Sadece çocuklar şöyle yapsın böyle yapsın demek biraz benim açımdan hamaset olur yani.
Anladım. Mesele aslında çok daha külli düşünülmesi gereken bir şey.
Gerçekten öyle.
Hepimiz üstümüze düşeni yapalım inşallah. Yani duamız bu olsun.
Öyle.
Böyle nihayet erdirelim.
Evet.
Çok çok teşekkür ediyorum.
Vallahi ben de çok teşekkür ederim. Biraz fazla konuşmuş olabilirim.
Bu keyifli sohbet için. Konuşun.
<laughs>
Olsun. Kanal bizim. İstediğimiz gibi.
Ramazan'ın bereketi.
<laughs> Aynen öyle.
Ramazan.
Ramazan bereketi. Çok teşekkür ediyorum.
<laughs> Ben bu arada tabii şunu da söylemek istiyorum. Benim ilgiyle takip ettiğim içerik üreticilerden birisiniz. Şimdi hepimiz tarihe bir şeyler bırakıyoruz. 5 yıl sonra, 10 yıl sonra zaman çok hızlı geçiyor. Şöyle geriye doğru baktığımızda ne yapmışız diye bakacağız. Bizim karnemiz de bu. Yani biz ebedi hayata inancı olan insanlarız. Bu dünyadan göçüp gittiğimizde ya güzel şeyler yaptık ya da güzel şeyler yaptı denildiğinde arkamızdan bizim sevenlerimiz mutlu olurlar. O yüzden Allah da bu istikametten ayırmasın diyorum yani.
Amin inşallah. Çok teşekkür ediyorum. Güzel dualarla nihayet erdirdik efendim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Aşamalı konut sahibi olma sistemi fuzul topraktan.